Niye Jett'i kilitledin sen?
Sova alacak yoksa alabilir miyim hocam?
Sen niye Jett'i kilitledin? Bıktım artık, bıktım ya.
Aşkım ver.
Bıktım artık sizin gibi insanlarla oynamaktan ya.
Sakin, sakin ol. Sakin, sakin ol.
Bıktım abi, bıktım ben ya. Jett'i kilitledi yine ya.
Tamam, ben seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Gel. Sakin ol.
Tamam, tamam, tamam.
Sakin ol kardeşim. Bana odaklan sen.
Ya ama Jett almış ya.
Kurban oldum. Haklısın, tamam, bana odaklan. Adın ne senin?
Abdest.
Sana kurban olurum kardeşim benim. Boş ver, sinirlenme, değmez.
Tamam. Abi. Abi. Heh, geliyor ses. Oyunun sesine bakalım. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Oo, gece pazarı gelmiş lan. Oo, iki sarı. Bak iki sarı. Üç pembe, bir mavi. Gel. Muhteşem bir gece pazarı. Eğer Odin'le ilgili bir şey çıkarsa almak istiyorum. Odin skin'i, güzel bir Odin skin'i, Deli Pop veya Asil çıkarsa almak istiyorum. Onun dışında hiçbiri skin. Bu var zaten bende lan bende. Kötü bu arada. Ama ben ne dedim? Asil Odin çıkarsa alacağım. Arkadaşlar bu site sayesinde siz de osurabileceksiniz. Bu site size görevler veriyor. İşte diyor ki 10 tane kafadan vuruş at, şu kadar bakiye. Bilmem ne yap, şu kadar bakiye. Sonra o bakiyeleri biriktirip onun sitenin launcher'ın marketinden gidip istediğiniz şeyi alabiliyorsunuz. Örneğin CSGO'da bir şey alabiliyorsunuz. İşte Valorant Points'te bir şey alabiliyorsunuz. Domino's'tan pizza bile alabiliyorsunuz. Aşağıda link var. Benim linkimle indirirseniz 30 puanla başlıyorsunuz. Haberiniz olsun. Böyle hiç skin alamayanlar falan 3-4 haftada falan bir skin alabilirsiniz bence bu sitede görevleri yaparak, bütün görevleri yaparak. Aşağıda linkten indirip kayıt olabilirsiniz. Bu arada indirmeden kayıt olamıyorsunuz. Haberiniz olsun. Sitesinden falan kayıt olunmuyor. Sadece indirip kayıt olabiliyorsunuz. Şimdi bunu almak mı zorundayım yani ben? Almayacağım ki. Şakasına dedim oğlum ben. Açtım ya direkt hepsini. Niye Jett'i kilitledin sen?
Sova alacak yoksa alabilir miyim hocam?
Sen niye Jett'i kilitledin? Bıktım artık, bıktım ya.
Aşkım ver.
Bıktım artık sizin gibi insanlarla oynamaktan ya.
Sakin, sakin ol. Sakin, sakin ol.
Bıktım abi, bıktım ben ya. Jett'i kilitledi yine ya.
Tamam, ben seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Gel. Sakin ol.
Tamam,
Sakin ol kardeşim. Bana odaklan sen.
tamam, tamam. Ya ama Jett almış ya.
Kurban oldum. Haklısın, tamam, bana odaklan. Adın ne senin?
Abdest.
Sana kurban olurum kardeşim benim. Boş ver, sinirlenme, değmez.
Tamam. Ne alayım ben?
Boş ver kardeşim. Gel oyunumuzu oynayalım.
Tamam, sakinim, sakinim, sakinim. Oraya bakmayacağım.
Sakin.
Oraya bakma. Elimle kapadım.
Sakin, öpücük at.
Elimle kapadım.
Tamam.
Elimle kapadım. Elimle kapadım onu.
Öpücük at bana. Tamam, sakin ol. Sakin ol.
Elimle <laughs>
<laughs> Tamam.
Bir dakika, bir dakika, burnum kaşındı. Aa! Arkadaşlar bu arada videonun başında koyduğum reklam aslında böyle hani bana gelen bir sponsorluk isteği değil. Böyle internette dolaşırken buldum. Böyle güzel Valorant Points kasabileceğiniz bir site. Size görevler veriyor. Siz onları yaptıkça da size bir puan veriyor. O puan üzerinden de örneğin 600 puan biriktirdiğinizde işte 400 Valorant Point alabiliyorsunuz gibisinden bir site. Bütün oyunlar var. Brawl Stars var, LoL var, CSGO var. Hepsi var. Hepsinde görevler yapıp kasabiliyorsunuz.
Bir tane double door.
Sakin misin? Kurban oldum.
Ben şu an sakinim, sakinim gayet.
Pardon Reyna, pardon.
Hani hiç böyle Valorant point alamayanlar en azından ayda bir Yine böyle 1250 VP'lik, 2500 VP'lik biriktirip alabiliyor bu program sayesinde. Mesela sana diyor ki 10 tane adam vur kafadan. Bu arada bayağı bir ünlü program. Bayağı bir yabancı ülkelerde ünlü. Türkiye'de pek ünlü değil ama. Kill alıyorsun, sayıyor. Görevlerini bitiriyorsun yavaş yavaş. Sana puanlar veriyor. Bu puanları biriktiriyorsun işte stoklara gelince de VP alabiliyorsun ki stoklarda her gün yenileniyor diye biliyorum. Bu da gerçekten bir böyle sponsorluk şeyi falan değil. Ben siteye sadece girdim, affiliate linkimi aldım. Yani benim referans linkimi aldım. Sizle paylaşıyorum. Şu an şu reklamı para için yapmıyorum, yemin ederim. Allah çarpsın para için. Para için yapacak olsam emin olun GTA reklamı eklerim. Adamlar hazırda bekliyor para vermek için. Böyle ufak bir entegrasyon eklediğimde para veriyorlar zaten bana yeterince fazla. İstesem dediğim gibi GTA'ma ekler geçerim. Her videoyu eklerim ki şu an o videoya GTA reklamı eklemiyorum ben. Videoların gidişatı bozuluyor diye. Bu arada benim linkimle indirdiğinizde 30 puan veriyor size, 30 puanla başlatıyor. Haberiniz olsun. Direkt kayıt olamıyorsunuz. İndirdiğiniz şey üzerinden, launcher üzerinden kayıt oluyorsunuz. Onu da unutmayın arkadaşlar. Eğer beğenirseniz söyleyin, ben size böyle şeyler daha çok bulurum, tanıtırım. Tanıtabildiğim kadar iyi olanları en azından. Geldim abi. Abi geldim.
Bende de jet var isteyen
Abi. Ya abi bak, abi bak Allah aşkına o bak. Abi ben jet oynamak istiyordum bu el.
Bana bak, bana bak.
Abi jet oynamak istiyordum. Orospu çocuğu jet kilitlemiş ya.
Reyna, bana bak, bana bak.
Orospu çocuğusun sen. <laughs>
Reyna sen kaçlısın kanka?
Ben mi abi? 2005'liyim ben.
2005 mi?
Ne oldu ki?
Sesin baya büyük geliyor lan.
Sağ ol abi ya. Cansın. Seviliyorsun abi, sağ ol. Gel abi silahları değişelim.
Nerede? Yok la, yerden aldım bunu.
Abi gel ya.
Seviyorum bunu.
Gel. Gel abi. Cansın balsın abi, gel gel.
Seviyorum bunu abi. Reyna o silahı düşürme sakın.
Tamam tamam abim. Bir sonraki el sende. Dur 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 dur. Orospu çocuğu dur.
City Heaven.
Kaç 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 kaç.
I
Arkadaşlar bu arada nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Hal ve hatır sorayım dedim. Geçen videoda bana bayağı sormuşsunuz.
Kesin arkadır bu, yardıma
Artık ben de size sormaya başlıyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Hayatınızda sıkıntılar var mı? Anlatın lan. Yorumlara yazın, dertleşelim amına koyayım. Bir sonraki video dertleşme videosu.
İste.
Al abi sen al. Al genç adamsın.
Var lan burada.
Al al genç adamsın, sağ ol abi. <laughs> Nerelisin bu arada Seyci abi?
Ankara.
Ben de Ankaralıyım. Neresinden?
Batıkent, Yeni Mahalle.
Ha, ben Akçaabat.
Nerede?
Akçaabat.
Oğlum Akçaabat Ankara'da mı amına koyayım?
<laughs> Nerede abi? Ankara'da Akçaabat. Köftesi meşhur hatta.
Sen şu an neredesin?
Ben mi?
Ya siktir git benim...
İstanbul'dayım.
Oğlum bildiğimden şüphe ediyorum şu an. Akçaabat Ankara'da değil ki amına koyayım.
Akçaabat Ankara'da abi, salak mısın amına koyayım? Sincan'ın yanında abi.
Oğlum Akçaabat Trabzon'da olması ya.
Ya bir siktir git ya abi, var ya bir bilgin yok Akçaabat'ı bilmiyor.
Trabzon ya Rize'de. Amına canın yanında diyor bir de manyağa bak.
Sincan'ın yanında abi ya, şey bilmiyor musun? Fix Cross. Fix Cross'u biliyor musun abi?
Ne?
Fix Cross.
Neyi?
Fix Cross. Market market büyük.
Yo, City Gross var.
Veba'yı biliyor musun? Veba'yı biliyor musun?
Hayır.
Subay evlerini bilmiyor musun abi?
Subay evlerini biliyorum. Vega Outlet'i mi diyorsun?
Ha Vega Vega.
Ay aman.
Onun yanında işte abi, direkt yanında. Otopark of Akçaabat bizim.
Ya bir siktir git kardeşim Allah aşkına. Reyna para varsa operatör yerine bana da atla.
Gel abi gel. Gel abi. Gel. Bunu al abi, ben bunu alayım. Ya da gel gel, genç adamsın. Sen bunu al, ben onu buna ver.
Al oğlum.
Al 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 al. Al genç adamsın, koy cebine şunu, gel buraya. Al şunu.
Tamam abi.
<laughs> Al abi şunu, al al. Bak küserim. Vallahi oynamam. Al, oynamıyorum, durdum.
Kodumun manyağı seni.
<laughs> Arkadaşlar bu arada bakın ben bir daha uyarıyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Lütfen ben kanala siz abone oluyorsunuz. Ben mutlu oluyorum. Bence Double Door'dan hızlı giriş sağlayalım abi. Gelin. Gel abim, gel abim, can abim gel. Gel abim içeri gel. Cansınız abim benim. Abi burada var, 40 vurdum. Arma 3 çok oynadım abi. Arma 3'te askerlik yaptım. Komandoya kadar yükseldim. Başçavuş komando. He, iyi taktikler biliyorum.
Askerlik mi yaptın?
Ha, Arma 3'te askerlik yaptım.
Allah Allah. Çok iyi. Hangi bölge?
51. alay.
Ha çok iyi.
Cansın abi, teşekkür ederim.
51. Nerede yaptın?
Acemi Birliği'ni yapmadım abi. Oyunda Arma 3 oyun abi.
Ya anladık amına koyayım ya.
Ya
Ya bak benle oynasana bak kardeşimsin Reyna bak.
bak bana bağırma bak. Jet'i kitlemişsin.
Nasıl gireceğim ama ya.
Bana bağırma.
Oynuyorsunuz ya.
Ya Jet bak.
Bunlar mal amına koyayım.
Bak Jet. Bak.
Eda sakin ol ya.
Bak Jet. Lan amına kodumunu. Elim ayağım titriyor zaten bak. Başta kitledin, beni sinir ettin. Tamam. 6'ya 9 gidiyorsun, konuşma.
Reyna sende nasıl bir para var oğlum? Her bokta skinin var ya.
Abi ben zenginim ya.
Allah ne iş yapıyor peder?
Babamın pide zinciri var.
Bir de zinciri mi?
Yani pide restoran zinciri. Yok abi, kardeşler değil. Ünlü Karadeniz pidesi ismi. 3 şehirde var, 3.
Nerede var?
Ankara'da var abi. Trabzon'da var.
Nerede var?
Bu şey var ya, Akçaabat var ya, veganın yanındaki, vebanın yanındaki.
Ya siktir git amına koyayım.
<laughs>
Ben de oturmuş dinliyorum pezevenge bak.
Sen nerede oturuyorsun? Sincan mı?
Batıkent kanka, yeni mahalle.
Bir yer yok Ankara'da, boş yapma.
Tamam kanka. Akçaabat'ta oturuyorum ben amına koyayım. Vegan'ın orada.
Neresinde? <clears throat>
Drop alabilir miyim acaba?
Ha arkadaşlar bu arada o site hakkında biraz daha konuşayım. Siteye kayıt indirdikten sonra launcher'ını kayıt oluyorsunuz. Sonrasında içeride Valorant'ı seçiyorsunuz, bakın aşağıda oyunlardan. O kadar da mal olma. Ya ben niye bunu anladım? Ben anlayacak kadar kapasiteniz olduğunu düşünüyorum. Uzun süredir bilgisayarla uğraşıyorsunuz. İndirdiğiniz zaman gerisini siz halledersiniz. Bana programla ilgili yorumlarınızı yazın bu arada. Hani abi evet güzelmiş, abi güzel mantık hani tarzında falan filan. Veya işte abi şöyle kötü, abi böyle kötü falan filan. Ona göre ben de böyle şeyler bulduğumda sizlerle paylaşayım veya hani kötü kısımlarını anlayayım, paylaşmayayım tarzında. Mutlaka yazın. Bak bekliyorum, bir de dertlerinizi, sıkıntılarınızı yazın. Nasıl gününüz geçtiğini, iyi olanlar da yazsın, kötü olanlar da yazsın, sikmeyeyim. Sen bu skindeki dürbünü gördün mü abi? Illuminati gözü koymuşlar.
Ne kanka? Evet kanka.
Sübliminasyon vermişler.
Hep bunlar hep ne vermişler?
Sübliminasyon vermişler.
Evet kanka. Master Nasyonel.
<laughs>
Reyna seni garip bir şekilde çok sevdim amına koyayım.
Eyvallah abi.
Ankara'da olsan oyundan sonra gelir seni alırdım kahve.
Ben Ankaralıyım.
Tamam zorlama.
<laughs> Ankara'dayım abi, Ankara'dayım.
Allah Ankara'da olsan gelir seni oyundan alır kahve ısmarlardım ya.
<laughs> Sincan'da oturuyorum. Tamam hadi gel al.
Sincan'da mı?
He.
Sincan lan. Nerede Sincan'da?
Abi yok, ben senden korktum.
Akçaabat mı?
Ben senden <laughs> korktum abi. Mid'de var.
İki var mid.
Jet bana bir asil atsana kanka, sana zahmet ya. Jet go.
<clears throat> Abi öyle değil. Öyle değil. Lan orospu atsana. Böyle isteyeceksin abi.
Deneyebilir miyim bir kere?
Dene.
Lan orospu çocuk.
Abi sen yani ayıptır sorması bir şey soracağım da.
Sor kanka.
Sen yani gay misin?
İki var, iki var.
Sor kanka.
Gay misin abi?
Yani sayılır.
<laughs>
Sikim yapamazsın amın oğlu seni. Adamın teyzesinin de ananın.
Amına kodumun oğlu Ankara sanayi.
Gökbörüleri görünce arka kapıdan çıktığın günleri çabuk unuttun herhalde. He?